Kocaeli Pergola sunar. Kocaeli Başiskele'de bir villa için yaptığımız kapı önü cam montajımız. Her tür müstakil binalar ve villa girişi için mükemmel çözümdür. Binanıza modernlik katarken, bina sahiplerine ilkbahardan sonbahara kadar oldukça fazla kazanım sağlamaktadır. Çerçevesiz cam konstrüksiyon, yağmur veya rüzgara, toza ve yapraklara ve ayrıca yaz akşamlarında sineklere, böceklere karşı mükemmel koruma sağlar. Yaz aylarında içeride çalışan klimanız dolayısı ile, iç kısmı soğuyan odalarınızda, içeride oluşan soğuk havayı da muhafaza edecektir. Çerçevesiz camın özellikleri, kapı önü cam kapama işlemi yapılırken kullanılan cam kalınlığı, 6 mm, 8 mm, 10 mm veya 12 mm temperli camlar kullanılmaktadır. Camlar oldukça güçlüdür. Ancak sert darbelerde kırılmaktadır. Renksiz camlar ışık geçirgenliğine sahiptir. Renkli, buzlu veya desenli camlar isteğe göre kullanılabilir. Burada kullandığımız sistemleri cam balkonlar, teraslar, verandalar ve iç mekanlarda modern, hafif bölmeler oluşturmak için de kullanılmaktadır. Kalın temperli cam, binanıza özel bir dış cephe oluşturur, binalara zarafet verir. İçeriye hava girişi neredeyse olmayacağından, kış aylarında oldukça yüksek bir ısı kazanımı sağlayacaktır. Doğalgaz faturalarınız, kapı önü cam kapama sonrasında oldukça düşecektir. Harcanılan meblağı, kısa zaman içerisinde telafi ettiğinizi göreceksiniz. Cam sisteminin üzerine, silide alüminyum sistem profilleri kullanıyoruz. Çerçevesiz cam sisteminin üretim, montaj süresi 15 iş günüdür. Süre mevcut siparişlere bağlıdır. Bizimle iletişime geçin ve siparişinizi tam olarak ne zaman teslim edebileceğimizi bildirelim. Hangi cam kalınlığı ya da sisteminin sizin için uygun olduğuna karar veremiyorsanız, danışmanlarımızla iletişime geçerek tüm sorularınızı yanıtlarız. Evinize göre çeşitli cam sistemi seçenekleri sunarak, seçim konusunda danışmanlarımız size tavsiyelerde bulunacaklardır. Cam sisteminin birkaç özelliğini şöyle sıralayabiliriz. Yağmur gibi önemli yüklere dayanabilme yeteneği. Cam ömrü 100 yıla ulaşır. Yangın güvenliği, yağış ve sıcaklık düşüşlerine karşı direnç, yavaş ısınır ve yavaş soğur, yüksek ses emilimi, korozyon olmaz. Dayanıklılık sunar. Kurulumu kolaydır, düşük maliyetlidir.
Villanıza, terasınıza, balkonunuza kapı önü cam sistemi yaptırabilir, hava koşullarına uygun olarak dilediğinizde açabilir, kapatabilirsiniz. Siparişleriniz, deneyimli ustalarımız tarafından özenle montajı yapılır. Kocaeli, Sakarya, Düzce, Yalova illerinde ve ilçelerinde pergola, pergola tente, giyotin cam hizmeti vermekteyiz. Referanslarımız, müşterilerimizin memnuniyeti bizim için ilk esastır. Sizler de villa, teras, balkon ve işletmelere, işyerinize, lokanta, mağaza, otel, kafe, restoranınıza, ister sabit, ister açılıp kapanan seçenekleri ile LED aydınlatmalı, otomatik pergola, giyotin camlı pergola, tente pergola, askılı pergola, ışıklı pergola, giyotin cam sistemi ve buradaki gibi kapı önü cam kapama sistemi yaptırmayı düşünüyorsanız hemen bizim ile iletişime geçebilirsiniz. Daha önce montajı tamamlanan örneklerimize Google haritalarda, Facebook sayfamızda, Instagram sayfamızda, internet sitemiz kocaelipergola.com üzerinden de sayfalarımıza bakabilir, bize danışarak ücretsiz keşif ile fiyat teklifi alabilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız temennisiyle. Kocaeli Rem Pergola. Aziz Mahmut Karaman. E-mail adresimiz info@kocaelipergola.com, cep telefonu ve WhatsApp numaramız 0 530 976 13 34.